Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Benim bugünkü bu videomda sizlere Epic Games'te arkadaşa oyun nasıl hediye edilir onu anlatacağım. Arkadaşlar birçok video izlemiş veya görmüş olabilirsiniz. Şimdi sizlere detaylı bir şekilde bunun en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Bakın dostlarım, Epic Games'te Steam'deki gibi oyun hediye etme işlemi yok. Peki oyun hediye etme işlemi yok ama biz arkadaşımıza nasıl oyun alacağız? Bu konu hakkında sizlere birkaç tüyo vereceğim ve en ince ayrıntısına kadar araştırarak söylüyorum bunu. Gerçekten kendi hesabım üzerinden denedim. İşte birkaç videolar izleyerek vesaire araştıra araştıra baktım ama Epic Games'te oyun hediye etme yok. Şimdi gelin hatta birlikte Epic Games'ten bakalım. Öncelikle Epic Games hesabınıza bir girin. Bakın girdiğiniz zaman zaten benim bir tane şu an oyunum, hatta kütüphanede çeşitli oyunlarım var. Kütüphaneden dedim ki ben arkadaşıma hani oyun hediye edeyim. Peki dedim ki şu şekilde hani üç noktaya bastım. Dedim buradan hani görürüm, koleksiyon ekle dedim. Burada belki görürüm arkadaşıma hediye edeyim diye. Burada da bulamadım. Oyunun içerisine girdim. Tabi buna kütüphanenize tıkladığınız zaman indirme yöneticisini atıyor. Buradan mağaza sayfasına gideyim. Şimdi zaten bu oyun ücretli. Ücretli bir oyun olduğu için buradan hani dedim paylaşa bastığım zaman direkt oyunun linkini gönderiyor. Burada öyle bir şey bulamıyorum. Ve şöyle bir şey daha denedim. Deneye deneye bunları söylüyorum size. Burada arkadaşlar bölümüne girdim. Dedim ki arkadaşlarıma buradan göndereyim. Örnek olarak herhangi birisinin üstüne tıkladım. Başarılı daha fazla seçenek kısmına tıklayayım dedim. Buradan hiçbir şekilde arkadaşı hediye et butonu bulamadım. Kütüphaneme girdim, dedim hani kütüphaneden hediye edeyim. Steam'deki gibi. O da olmadı. Ayrıyeten dedim ki hani ücretli bir oyun, tamam madem kütüphanede demiyorsak herhangi bir benim almış olduğum mesela benim olduğu için hediye edemeyebilirim diye düşündüm. Gittim bu sefer dedim ki bir R D R ikiden deneyeyim örnek olarak. Sağ tarafa geldim. Hani burada indir var. Hemen kap, sepete ekle, istek listesine ekle butonları var. Aynı şekilde hemen kap diyeyim. Şimdi hemen kap dediğim zaman direkt zaten beni sipariş alma bölümüne attı bu şekilde. Dedim hani sipariş alma bölümünden bakayım. Burada da bulamadım. Bakın burada da bulamıyorum. Hani sipariş ver var. Aldığım zaman direkt hesabıma gelecek zaten. Burada ön bilgilendirme formu var. Burada bir içerik üreticisi etiketi gir. Şimdi buraya girdiğiniz zaman indirim kuponu uyguluyor. Hani bir içerik üreticisinden almış olduğunuz indirim kuponu girdiğimiz zaman o etiket üzerine indirim kuponu sağlıyor. Yani o da olmadı. Burada başka da bir işlem yok. Burada benim kullanıcı adım yazıyor. Bu şekilde araştıra araştıra baktım ama lakin dediğim gibi herhangi bir çözüme varamadım. Şimdi diyeceksin peki neden bunu bize gösterdin? Şu şekilde siz de hani görün diye. Bakın siz de burada görebilirsiniz. Belki ben gözden kaçırmış olabilirim ama birlikte teyit edelim diye baktım. Görmüş olduğunuz üzere bulamadım. Peki nasıl bir yol izleyebilirsiniz? Bakın arkadaşlar şöyle bir yol izleyebilirsiniz. Örnek veriyorum. sıfır bir hesap oluşturun ve bu hesap üzerinden giriş yapın Epic Games'e. Epic Games'e giriş yaptıktan sonra siz o hesap üzerinden oyun alımı yapın. Oyun alımı yaptıktan sonra o oluşturmuş olduğunuz hesabı arkadaşınıza hediye edin ve arkadaşınızı bu hesap üzerinden ekleyip öyle arkadaşlarınıza oyun alabilirsiniz. Tabii benim düşünmüş olduğum alternatif bir yol. Ben size detaylı ve kısa Bir şekilde anlattım. Umarım bu anlattığım işinize yaramıştır. Siz artık kendinize göre alternatif yollar izleyerek bulabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Yani Epic Games'te arkadaşa oyun hediye edemiyoruz arkadaşlar. Umarım videom işinize yaramıştır. Videom işinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olduktan sonra bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soracağınız herhangi bir soru olursa da hem yorumlar kısmında belirtebilir ya da açıklama kısmında bırakmış olduğum hem Discord hem de Instagram linkleri mevcut. Bana oradan ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.